Rüştü. Kadını alın.
Ne yapacağız abi?
Tövbe tövbe. Hadi. Hadi, hadi. Ne yapacağız diyor ya.
Ne zaman bitecek oyun? Sıkıldım. Anneme gidelim.
Tamam kuzum. Gidelim de. Ama yani üzülüyorum ben de sen böyle yapınca. Ne güzel oynuyorduk bak küseceğim ha. Hayır rektum yapma, dokunma bize.
Hadi gidiyoruz.
Ha bak gördün mü Özgür haber gelmiş, gidiyoruz demek buradan.
Sadece sen.
Ne demek yalnız sen? Ben çocuk olmadan hiçbir yere gitmem. Ne yapıyorsunuz?
Şşş, fazla uzattın.
Aslı abla.
Tamam Özgür bak konuştuğumuz gibi korkmuyorsun tamam mı? Korkuyormuş gibi yapıyorsun sadece. Oyun bu, unutma. Fırtına Ferhat da suların hakimi Yiğit gelip seni alacak tamam mı?
Ya.
Sakın korkma.
Aslı abla.
Bırakın beni. Bırak.
Çeneni kapa, sesini çıkarma.
Bırak. İmdat. Kimse yok mu? Biz kime ne yaptık? Bırak.
Nasıl bulamazlar arabayı ya?
Bütün mobeselere bakıldı savcım. Yok, yok, yok.
Arka sokağa dalmışlar işte belli.
Benim oğlum nerede? Oğlumu bulun bana.
Yiğit bulacağız. Aslı'yı da Özgür'ü de bulacağız diyorum sana ha.
Ne arayan var, ne para istediler. Kim niçin kaçırsın benim oğlumu?
Ben buradayım ha. Duydun mu beni? Ben buradayım. Aslı'yı da Özgür'ü de bulacağız diyorum, tamam mı?
Bu bizim işimiz Ferhat.
Sokakta bizim işimiz başkomiser. Sokakta bizim işimiz ha.
Lütfen ne olur bakın yalvarıyorum söyleyin Allah aşkına. Ne istiyorsunuz? O çocuk çok küçük, orada tek başına korkacak. Yazık, günah.
Savcıya söyle. Oğlunu görmek istiyorsa 5 milyon dolar hazır etsin.
Ne? 5 milyon dolar mı? Nereden bulsun devletin savcısı 5 milyon dolar?
Zengin akrabaları yok mu savcının?
Kim?
Namık Emirhan. Dayısı değil mi savcının?
Evet, neyse.
Heh. İşte ondan isteyecek parayı. Duydun mu? Yoksa çocuk ölür.
Unutma. Eğer oğlunu görmek istiyorsa savcı, 5 milyon trinki hazır etsin. Yoksa öbür tarafı boylar çocuk. Anladın?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bırak! Ne yapıyorsun? Ne oluyor? De!
Kimse görmemiş mi oğlum? Kimse görmemiş mi? Anladım. Tamam anladım eyvallah. Alo.
Alo, Ferhat.
Aslı. Aslı iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim.
Özgür yanında mı? Özgür iyi mi?
Yok değil, bırakmadılar çocuğu, bırakmadılar.
İyiyim peki?
İyi, iyi bir depoda şimdi, depoda tutuyorlar, bilmiyorum Ferhat.
İyi tamam. Hemen sen bana bir adres ver bakayım. Merak etme korkma geliyorum hemen. Adres ver bana.
Şile girişinde bir benzinlik burası Ferhat. Çok korkuyorum, ne olur gelin, ne olur. Ne olur.
Tamam hemen geliyorum.
Sağ.
Aferin lan Rüştü. Aferin lan. Lan yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ha. Dur lan. Gel gel. Gel gel. Al sana bir... Hadi böyle olsun. 500 daha. Vallahi billahi gönlümden koptu. Gönlümden koptu. Oh. Alo dayı. Aslı'yı bıraktık. Ha, birazdan arar, ayaklarına kapanır. Dayıcım gel beni kurtar diye. Tamam. Lan var ya. Lan Namık Emirhan çok şanslısın ha. Star olacaksın, star. Aslanım benim be.
Hayatım pek keyiflisin.
Öyle. Taş atmadan, kolum yorulmadan hayatın nimetleri bir bir önüme seriliyor.
Nasıl mesela?
İşle güçle alakalı şeyler. Bir iki problem vardı. Ortadan kaldırmak üzereyim.
<laughs> Şimdi bittin. <laughs> Beni vurdun. Bak delindim. Ne oldu, gidiyor muyuz? Daha değil mi?
Şimdi değil. Ulan 5 milyondan payımıza düşen 1000 lira. Keriz miyiz lan biz?
Ne? Bir şey mi dedin?
Ne istiyor bu herifler ya? Ne istiyor bu herifler?
İyi düşün bakayım sen. Sen bir iyi düşün bakayım. Son zamanlarda kimin ayağına bastın?
Namık hariç mi?
O buna cesaret edemez işte.
Bilmiyorum. Bir iki dava var ama sanmıyorum.
Eskilerden?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yapma. Aslı'yı bir bulalım. O bize her şeyi söyler şimdi.
Oğlumu bulmam lazım. Söz verdim, anlıyor musun? Söz verdim.
Bulacağız diyorum Yiğit. Duydun mu? Bulacağız. Aslanın bulup evine geri döneceksin.
Ulan fidye için kaçırsalar niye aramadılar şimdiye kadar?
Tamam, bir sakin ol.
Sakin ol. Senin için söylemesi kolay. Evladı kaybolan benim burada.
Senin evladınsa benim de yeğenim ha. Duydun mu beni? Adamın asabını bozup bozup durma ha Yiğit. Sakin duruyorsak umursamadığımızdan değil ha. Sen de biraz dik durmaya çalış. Beraberiz, bulacağız diyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sunacığım, bak kötü bir şey olsa tez duyulurdu. Hadi kahretme artık kendini. İç bakayım şu ilacı. Hadi kalk.
Ferhat. Alo Ferhat. Buldunuz mu oğlumu? Oğlum.
Tamam, sağ ol.
Ne dedi?
Aslı'yı bırakmışlar. Yiğit'le Ferhat onu almaya gidiyorlarmış ama Özgür de iyiymiş öyle dedi.
Bak çok şükür haber aldık işte. Hadi, hadi toparla artık kendini.
Yeter anne. Benim oğlum orada kim bilir ne halde, nasıl. Beni özlemiştir oğlum. Beni özlemiştir. Biz kime ne yaptık da küçücük çocuğa bunları reva gördüler benim oğluma.
Tamam kızım, tamam, tamam. Geçecek. Alo.
Ha yeter. Azat ben. Merak etme diye aradım. İstanbul'u ayağa kaldırdım. Bak akşam olmadan bulacağım ben Özgür'ü. Merak etme.
Tamam, sağ olasın. Hadi iç bakayım şu sudan bir yudum.
İyi misin? Ha, iyi misin? Sıkıntı yok, tamam geldim. Tamam, tamam. Özgür nerede? Ha?
Aslı, Özgür nerede? Kim bu adamlar?
Yiğit ben <laughs> çok özür dilerim parkta. Bir baktım Özgür bir adamın elinden tutmuş yürüyor. Arkasından yetiştim, bağırdım, çağırdım. Ay, İkimizi birden karga tuluma bir arabaya attılar. Ondan sonra da kaçırdılar.
Ne diyorlar peki? Ne diyorlar? Ne için kaçırmışlar sizi?
5 milyon dolar istiyorlar. 5 milyon dolar.
Ne?
Ya Namık Emirhan'dan isteyecekmişiz. Yoksa Özgür'ü öldürürüz diyorlar.
Tamam hallederiz, tamam. Hadi bin arabaya.
Hayır.
Bin arabaya.
Ben oğlumu sapasağlam bulurum.
Bin arabaya.
Ne olur yapma Yiğit, saçmalama. Suna.
Suna.